Hepiniz BirBilen YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biraz duralım dedik, şöyle bir geriye yaslanıp kanalımızın yolculuğuna bakalım. Yani bugüne kadar neler yaptık, neler biriktirdik ama daha da önemlisi hani geleceği birlikte nasıl daha güzel hale getirebiliriz biraz bunu konuşalım istiyoruz.
Kesinlikle. Şöyle bir bakınca kırk altı bin yedi yüz civarı abone, iki yüz elliden fazla video. Ciddi bir arşiv oluşmuş aslında, değil mi?
Hem de nasıl?
Hmm. Ve başlarkenki niyetimiz sadece teknik bilgi vermek değildi. Yani şunu şöyle budayın demek kolay ama asıl o toprağın dilini, doğayla iç içe olmanın hissini, o bilgeliği aktarmaktı sanki hedefimiz.
Evet evet, o ilk günleri hatırlıyorum da başlangıçlar mütevazıydı tabii, biraz acemilik, bolca heves.
Hı hı. İlk konular genelde en temel şeylerdi galiba. İşte budama, e, basit bahçe işleri. Peki sence o ilk günlerde bizi izleyenler, yani sizler, en çok neyi sevdiniz de bu kadar güzel bir topluluk olduk? Doğru. Bence o samimiyet, yani ustanın anlatımı çok kendine özgüydü. O yöresel ifadeler, içtenlik.
Doğru.
Mesela şeftali ağacı budama ya da zeytin ağacı aşılama. Bunlar evet bilgi veriyordu ama asıl o sohbet havası. Hani sanki yan bahçedeki tecrübeli birinden dinliyormuşsun gibi.
Aynen, o his çok değerliydi.
Yorumlarda da görüyorduk bunu. İnsanlar sadece nasıl yapılır diye sormuyordu, kendi deneyimlerini, hatta bazen ufak tefek başarısızlıklarını bile anlatıyorlardı. Böyle dijital bir köy kahvesi gibi oldu sanki zamanla.
Çok güzel bir benzetme, dijital mahalle kahvesi. Tam oturuyor ama. Ama eee, dürüst olalım, son zamanlarda bu kahvede bir sessizlik var gibi.
Hı hı.
Biz de bunu farkındayız tabii, nedenlerini de kafa yoruyoruz.
Evet, bir süredir yeni içerik üretimi biraz yavaşladı maalesef. Bu da doğal olarak YouTube algoritmasında görünürlüğü etkiliyor.
Tabii etkiliyor.
Bir de teknoloji ilerledi. Yani o ilk videoların ses kalitesi, görüntü kalitesi bugünün beklentilerine göre biraz şey, geride kalmış olabilir. Uzunlukları da belki.
Evet, o da var. Şimdi her şey çok hızlı tüketiliyor. Belki bazı videolarımız biraz uzun kaçıyor olabilir günümüz izleyicisi için.
Aynen öyle.
Peki, elimizde bu kadar kıymetli bir arşiv varken bu birikimi bugüne nasıl taşırız? Sadece ah vah etmek olmaz. İleriye dönük ne yapabiliriz? Fikirler var mı?
Var tabii, olmaz mı? Potansiyelimiz bence hala çok yüksek. Düşünsene, o uzun, detaylı videolar var ya.
Evet.
Onların en vurucu, en can alıcı kısımlarını alsak, böyle bir dakikalık dinamik shorts videolarına dönüştürsek, hatta belki yapay zeka kullanarak sesleri biraz daha temizlesek.
Hmm, ilginç.
Belki farklı dillerde altyazılar eklesek, düşünsene ustanın o güzel anlatımı Almanca altyazıyla Almanya'daki bir bahçesevere ulaşıyor.
Bu fikir gerçekten heyecan verici ama Ee, şeyi de düşünmek lazım. O kısa formatlar ustanın o derinliğine, o sohbet tadını yakalar mı?
İşte o dengeyi bulmak lazım, kesinlikle. Belki sırf shorts değil de yeni içerik formatları da olabilir.
Mesela?
Mesela tematik seriler, hani tohumdan fidana domates hikayesi gibi, baştan sona bir süreci anlatan ya da aylık bahçe takvimleri veya tamamen sizin sorularınızdan yola çıkan bölümler.
Olabilir.
Hatta neden olmasın sizlerden gelen bahçe fotoğrafları, videolarıyla zenginleşen ortak içerikler.
Güzel fikirler.
Format olarak da sadece video değil belki, e, bu konuştuğumuz gibi podcast tarzı ses kayıtları ya da pratik indirilebilir rehberler, bir P D F mesela.
Yani bu kanalı var eden sizlersiniz, topluluğumuz. Geleceği de birlikte çizelim. O yüzden size soralım doğrudan. Hangi konular sizin için daha değerli? Budama mı öne çıksın, fide yetiştirme mi, yoksa bambaşka bir alan mı var aklınızda?
Evet, yani yorumlarınız bize yol gösterecek. Bu eski içerikleri dediğimiz gibi shorts formatında veya biraz daha güncellenmiş hallerde görmek ister misiniz?
Ya da o bahsettiğin indirilebilir rehberler, mesela mevsimlere göre budama teknikleri diye bir e-kitap olsa işinize yarar mı?
Aynen, ya da dil konusu sadece Türkçe mi kalsın yoksa İngilizce, Almanca gibi altyazılar faydalı olur mu sizce? Belki sizin de ben de şu konuda bir video çekip göndereyim gibi bir isteğiniz vardır.
Lütfen aklınızdan geçenleri, önerilerinizi, hatta eleştirilerinizi çekinmeden yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Her bir fikir çok değerli.
Bu paylaşımlarınız ışığında kendi değerlendirmelerimizi de katarak bir yol haritası oluşturacağız. Ve bunu e, sanırım bir iki hafta içinde yine buradan sizlerle paylaşmayı planlıyoruz.
Evet, yaklaşık iki hafta diyelim.
Unutmayalım, BirBilen hepimizin kanalı. Amacımız birlikte yeni şeyler öğrenmek, birlikte üretmek ve toprağa olan bu sevgimizi hep beraber büyütmek. Katkılarınızla bu sessizliği kırıp kanalı yeniden o eski canlılığına kavuşturacağımıza inanıyoruz.
Tüm izleyicilerimize, abonelerimize hem bugüne kadarki destekleri için hem de şimdiden gelecekteki katkıları için gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Tekrar buluşmak üzere, şimdilik sevgiyle ve tabii ki toprakla kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.